Beraber Ranzada kalacağız. Ne kadar kalacağım, kalacağımı da tam olarak bilemiyorum. Göstereyim arkadaşlar, bakın. Kafamı vuruyorum arkadaşlar şuradaki şeye. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. beş on dakika belki dururuz burada. Arkadaşlar bu arada saçım nasıl? İyi diyenler abone olmayı unutmasın. İlk önce ben kötü haber var bir tane, ben hiçbir şey hazırlamadım. Arkadaşlar şimdi Brawl Stars oynayanlar yorumda kaç kupa olduğunu yazsın arkadaşlar, tamam mı? Benim bazı Brawl Stars videom var. Onu da izlemeyi lütfen unutmayın. <clears throat> Arkadaşlar yani CapCut diye bir tane uygulama var. Videolarımı ondan yapıyorum. iki üç tane videomu YouTube'dan yaptım. Bu kadar oldu. Şimdi aşağı inelim arkadaşlar. Bakalım. Diyorsunuz değil mi? Bana ben yaparken arkadaşlar bu arada buradaki şeyleri göstersem. Anda burada bir tane ayımız var. Selamünaleyküm. Ay. Şimdi o bu arada dünyamı neyse. Şurada da pandamız var bir tane. Anda ne nerede lan? Lan? O neredesin? Arkadaşlar görebiliyor musunuz mu? Ah, nerede? Neredesin abi? Bakayım ben falan şöyle gitsem. Arkadaşlar vallahi ah da şurada arkadaşlar. Şurada bir tane, iki tane. Ne, nasıl alacaklarsa artık ah da böyle bir tane şey var olan. Ah da ne yapacaklarsa şuraya da peynir gelecek arkadaşlar. Evime davet ediyorum ve yiyecek peynir oradan. Anda şurada. Şurada şey var arkadaşlar, yıldızlar var. İki dakika olmuş arkadaşlar. Ana, ben aşağı niye inmedim? Hızlıca niye aşağı inmiyorum? İnelim o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben edit atamıyorum. Uygulamam açılmıyor. Bugün ben nereye gittim? He. Arkadaşlar video at atmaya çalıştım ama atamadım valla. Edit yapmaya çalıştım. Valla arkadaşlar tam editi bulursam açacağım, merak etmeyin. Güzel arkadaşlar, güzel editleri yazın bana, tamam mı? Ben de o editi yazarım, yaparım. Arkadaşlar galiba düşen ben ah attım şurada kamerayı. Ah, anda geldik ama burada ışık yok arkadaşlar. Arkadaşlar Anda bir şey çizdim. Thanos çizdim. <laughs> Çizmedim, boyadım. Doğrusu boyadım. Ama ben ne yapacağım? Ne yapacağım aklımda yok. Oğlum niye? Üf, iki dakikaydı. Ana gel arkadaşlar, çanta buldum. Gel işine bakalım. İki şey var. Bak bakayım, telefon varsa oynarız. Kartlar oynarız. Kim lan? Burada ana çanta. Kaynak çantayı. Onun arkadaşlar para çıktı içinden. Arkadaşlar az önce içinden para çıktı. Arıyor. Paralara bak arkadaşlar, paralara. Bak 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 bak. Bak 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 arkadaşlar, siz sakın, sakın çalmayın. Ben çaldım valla. Herkese bay bay. Diğer videoda görüşürüz. Bam.